Merhaba genç, Mozaik Yayınları YouTube kanalına hoş geldin. Bugün seninle 8. sınıf LGS Soru Bankası kitabımızın çarpanlar katlar konusunun 6. testini çözeceğiz. Şimdi aralarında asal mevzusuna gel birlikte bakalım. Evet, birinci sorumuz çoktan seçmeli 10 sorudan oluşan bir sınavda ilk 3 soruyu işaretleyen Ahmet'in kalan 7 soruyu işaretleme yöntemi aşağıda verilmiştir. Soru numaraları 2 ile aralarında asal ise 3. soruda işaretlediği şıkkı işaretleyecek. Hemen işaretleyelim. 2 ile arasında asal olan sayılar hangisi arkadaşlar? Ortak böleni olmayan sayılar. Tek sayılar hocam. Çünkü çift sayıların tamamı 2'nin bir katı olduğu için tek sayılardan bahsediyor bize. O halde 3. şıkkı, bakın 3. soruda işaretlediği şıkkı işaretleyeceğiz. 5 mesela Ceyhan işaretleyecek. 7 Ceyhan işaretleyecek. 9 Ceyhan işaretleyecek diyor bize soruda. Daha sonra soru numaraları 3 ile aralarında asal ise ikinci soruda işaretlediği şıkkı. Hocam 3, 6, 9 haricindekiler artık 3 ile arasında asal olduğunu biliyorum. O halde 4 Bursa olacak. İkinci soruda işaretlediği şık Bursa. 5 Bursa olacak. 6 3 ile arasında asal değil. 7 Bursa olacak. 8 Bursa olacak. 9 arasında asal değil. 10 Bursa olacak. Şimdi burada bize bakın çift işaretlenmiş yerler geldi. Bununla ilgili de bir bilgi gelmesi lazım. Hemen bakalım. Soru numaraları hem 2 hem 3 ile aralarında asal ise, yani birinci ve ikinci maddeyi birlikte sağlıyorsa, yani çift işaretlenmiş yerlere bakacağım. Orada birinci soru işaretlediği şıkkı işaretleyeceğiz. Hemen bakalım. Birinci soruda A işaretlemişti. Beşinci soru A olacak. Yedinci soru A olacak. Hemen şunlardan kurtuluyorum. Soru numaraları hem 2 hem 3 ile aralarında asal değilse, hocam zaten 6 bakın hem 2 ile hem 3 ile arasında asal değil. O halde 6'ya ne yapacakmış? İşaretleme yapmayacaktır. Boş bırakacak. Çok güzel. Ahmet'in cevap kağıdı burada. Her sorunun cevabı 5 puan olduğuna göre Ahmet bu sınavdan kaç puan almıştır? Artık benim için kontrol zamanı. Birinci soru Adana doğru. İkinci soru Bursa doğru. Üçüncü soru Ceyhan doğru. Dördüncü soruyu Adana işaretlemiş ama doğru cevap Denizli'ymiş. Bu yanlış oldu. 5 Adana oldu ama cevap Ceyhan'mış. Bu da yanlış oldu. 6'yı boş bıraktık. 7 Adana olacak. Yanlış. Cevap Denizli olacak. 8 Bursa yanlış. Cevap Denizli olacak. Bursa işaretlemiş. 9. soru Ceyhan doğru. 10. soru Bursa doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Her soru 5 puansa 5 kere 5 25 puan alacak. Adana doğru cevabımız olacak. Şimdi ikinci soruya geçelim. Bir bilgisayar programının çalışma sistemi aşağıda verilen adımlardan oluşmaktadır. Adımlar verilmiş. Bakın sisteme iki sayı gir, sayılar arasında asal ise 3. adıma geç gibi bir sayı verilmiş. Şimdi işlem basamaklarını işlem yaparken okuyacağım. Vakit kaybetmek istemiyorum.
Aşağıda farklı iki bilgisayarda bu programa girilen sayılar verilmiştir. Bakın 51, 27 verilmiş. Diğerinde de 28, 39 verilmiş. Buna göre program çalıştırıldıktan sonra bilgisayarların ekranına yansıyacak renkler aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi birinci bilgisayardaki sayılarımı sisteme giriyorum. Sisteme iki sayı gir. Girdik 51 ve 27. Sayılar arasında asal ise bakıyorum 51 ve 27 arkadaşlar her ikisi de rakamları toplamı 3'ün bir katı olduğundan 3'e bölünür. Dolayısıyla bu sayılar aralarında asal değiller. Birden farklı ortak bölenleri var. Asal ise 3. adıma, değilse 4. adıma geç. Değil olduğuna göre ben 4. adımıma devam ediyorum. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıp 5. adıma geç. 51'den 27'yi çıkarıyorum. Arkadaşlar 4 kaldı, 2 kaldı, 24. 5. adıma geç. Çıkardım ve 5. adıma geçtim. Elde edilen sonuç yani 24. 24 asal ise yeşil, değil ise kırmızı renk yanacaktır. 24 asal bir sayı mı? Hayır arkadaşlar. Bir sürü böleni var. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Var. Sonuçta birden farklı olması bizim için yeterli. 24 asal bir sayı değil. O halde ne yanacaktı? Asal değilse kırmızı yanacaktı. Şu arkadaş kırmızı oldu. Bakıyorum. Bu gitti, bu gitti. C ve D şıklar arasında kaldım. Şimdi gelelim 28 ve 39. Şimdi arkadaşlar burada size bir püf nokta vereceğim. Aralarında asalda genelde hepimiz kitap tanımı öğreniyoruz. Kitap tanımı nedir? İşte hocam iki sayının birden farklı ortak böleni yoksa o iki sayı aralarında asaldır. Evet, bu güzel bir tanım, doğru bir tanım ama bizim sorularda işimizi kolaylaştırıcı bir tanım değil. Dolayısıyla biz bu tanımı şu şekilde değiştireceğiz. Diyeceğiz ki hocam iki sayının ortak asal çarpanı yoksa bu iki sayı aralarında asaldır diyeceğiz. Bakın ortak asal çarpan yoksa. Hemen bakalım ne demek istiyorsun hocam? 28'in asal çarpanları 2 ve 7. 39'un asal çarpanları 3 ve 13. Hocam ortak asal çarpan var mı? Yok. O halde ortak asal çarpan yoksa bu iki arkadaş aralarında asaldır diyeceğiz. Tek tek ben 39'un bölenleriyle 28'in bölenlerini yazıp karşılaştırıp ortak var mı yok mu diye bakmaktansa ortak asal çarpan var mı yok mu diye bakıveririm. İş bitecek. Anlaştık mı? Bu aralarında asal sorularında senin hızlanmanı sağlayacak. Şimdi işlem adımlarımı tekrar devam edeceğim. Sisteme iki sayıyı girdim. Sayılar aralarında asal ise 3. adıma geç. Sayılar aralarında asal 3. adıma geçiyorum. Sayıları toplayıp 5. adıma geç. Sayıları topluyorum. 28, 39 topladım. 7 topladım. 57. Bakınız arkadaşlar 57, 5 ile 7'yi topluyorum. 12, 3'e bölünür bir sayı. 5. adıma geçtim. Elde edilen sonuç asal ise yeşil, değil ise ki 57 asal bir sayı değil. O halde kırmızı yanacak. Cevabım Denizli olacak. İşte bu kadar. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Üçüncü soruda aşağıda üzerinde sayılar yazan kağıtlar verilmiştir. Güzel. 28 var, 45 var, 75 var, 98 var. Bu kağıtlardan her biri aşağıda verilen panonun bir bölümüne yapıştırılacaktır. Güzel. Kağıt yapıştırılan her bir satır ve sütundaki sayıların aralarında asal olması gerekmektedir. İşte şimdi tek tek ben 28, 45, 75, 98'in bütün bölenlerini bulup karşılaştırmayacağım. Yapacağım iş nedir arkadaşlar? Asal çarpanlarına bakacağım. Hocam 28 az önce de vardı. 2 ve 7 asal çarpanı var. 45 hocam 9 kere 5 yani 3 ve 5 asal çarpanı var. Bakın 28 ile 45'in aralarında asal olduğu hemen belli oldu. Ortak asal çarpan yok. 3 var, 5 var hocam 75'te 25 çarpı 3'ten. Devam ediyorum. 98 hocam yarısı 49, 7 kere 7 bir de 2 var. 2 var, 7 var. Hızlıca asal çarpanlarını belirleyebiliyorum. Şimdi bu arkadaşlardan diyorum ki kağıt yapıştırılan her bir satır ve sütundaki sayılar aralarında asal olması gerekmektedir. Satır ve sütundaki sayılar. Şimdi gelelim. 1, 2, 3, 4. Buralara yukarıdan aşağı ve sağdan sola aralarında asal olmasını istiyorum. Bakalım hocam aralarında asal olanları belirleyelim. 28 hangileriyle arasında asal? 2, 7 olmayacak. Bakın 45 ile arasında asal ve hemen 75 ile arasında asal. 98'de değil. Neden? Hocam 7 ortak çarpanı var. O halde bu arkadaşlar çapraz gelecek. Yani 28'i buraya yazacaksam ben işte 45'i buraya yazacağım. 75'i de buraya yazacağım. Buraya ne yazacağım? Hocam buraya da kala kala kaldı. 98. Şimdi bakıyorum. 75 ile 98 arasında asal mı? Evet. 98 ile 45 arasında asal mı? Evet. 45 ile 28 arasında asal mı? Evet. 28 ile 75 arasında asal mı? Nerede? Evet, burada arasında asal. Yerleştirmemi yaptım. Şimdi bana diyor ki şu arkadaşın EBOB'u. Yani 45 ile 75'in EBOB'u. Hocam bakıyorum 45, 75. Her ikisi de neye bölünüyor? 3'e ve 5'e bölünüyor. O halde 15 her ikisi için de ortak bölen 15. Şu ikisinin EBOB'una bakalım arkadaşlar. Bu ikisine 28'de 98. Hocam 28, 98. Her ikisi de 2'ye 7'ye bölünüyor. O halde her ikisi de 14'e bölünüyor olması lazım. Burada daha fazla bölen var mı 2'den? Yok, 2 üzeri 1. Burada 2 üzeri 2. Evet, ikisinin de en büyük ortak böleni 14 olacak. Buna göre çapraz kutuların içerisinde sayılan EBOB'ları toplamı olan x artı y ifadesi, yani 15 ile 14'ü topladığımda cevabımı Denizli bulacağım ve 29'u işaretleyeceğim arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçiyorum.
İki pozitif tam sayının birden başka, işte bakın arkadaşlar kitap tanımı bu. İki pozitif tam sayının birden başka ortak pozitif tam sayı böleni yoksa bu sayılar aralarında asal denir. Ama biz ne diyorduk? İki sayının ortak asal çarpanı yoksa bu iki sayı aralarında asaldır diyoruz. Bir otelin her katında toplam 15 oda bulunmaktadır. Bu otelin tüm oda kapılarına görseldeki gibi ikişer haneli olacak şekilde önce kat numarası, sonra bulunduğu kattaki oda numarası yazılarak toplam 4 haneli bir kapı numarası oluşturulmuştur. Buna göre 33. katta, o halde 33. katta 33 ile başlayacak arkadaşlar numaralar. Kapı numaralarının ilk iki hanesindeki sayı ile son iki hanesindeki sayı kaç tanesi aralarında asaldır? Kaç tane oda vardı? 15 tane. Hocam 1'den 15'e kadar şuraya bir yazayım. 0, 1 değil mi? 33 0 1 diye geçecek. 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0, 5, 0, 6, 0, 7, 0, 8, 0, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Bunların hepsinin başında ne var arkadaşlar? 33 var. Ben bu sayıyla şuradaki sayıların aralarında asal olup olmadığına bakacağım. Bunun için de yapmam gereken şey şu. Hocam bu arkadaş 3 çarpı 11 olduğundan 3 asal çarpanı var, 11 asal çarpanı var. 3 ve 11 asal çarpanları olanlarla aralarında asal değil. O halde 3 çarpan olanlar arasında asal değil. 3 çarpan olanlar arasında değil. 9 evet 3 çarpan var. 11 ile de arasında asal değil. 12 ile de arasında asal, 15 ile de arasında asal değil. Geriye kalanlarla arasında asal olmuş oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane diyorum. Ve Ceyhan'ı işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Beşinci sorumuzda iki farklı tüp içinde 2'den 7'ye kadar rakamların yazılı olduğu toplar şekildeki gibi verilmiştir. Bakınız 2, 3, 4 burada, 5, 6, 7 burada. Her defasında tüplerden birer tane top kutulara düşmekte ve topların üzerinde yazan sayıların aralarında asal olup olmadığına bakılmaktadır. Buna göre aralarında asal kaç farklı durum tespit edilir demiş. Tek tek inceliyorum arkadaşlar. 2 ile arasında asal mı? Evet, 1. Değil. 2. Yani 2 ile arasında asal 2 durum var. 3 ile bakıyorum hemen. 3 ile 5 evet. 3 ile 6 hayır. 3 ile 7 evet. Aralarında asal 2 durum var. Devam ediyorum arkadaşlar. Sıralı sayma yapıyorum. Bakın dikkat edin. Sırayla tek tek hepsini deniyorum. 4 ile arkadaşlar. Hocam 4 ile 5 evet. 6 hayır. 7 evet. O halde 2 durumda burada var. Arasında asalları soruyordu. Kaç farklı durum? Evet, bunlar arasında asal. Hocam toplamda 6 farklı durum tespit edilebilir diyorum ve geçiş yapıyorum. 6. sorumuza bakalım.
Altıncı sorumuzda bir okul Mart ayında sınav yapmak için aşağıdaki bilgileri vermiştir diyor. Sınav tarihi asal sayı olmayan günlerden belirlenecektir. Asal sayı olmayan günler. O halde hemen asal sayıda olan günlerimi bir kapatalım. 2'yi kapattım. 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 ve 29. Asal sayı olan günlerimi kapattım. Olmayan günlerim sınava açık günler. Şu anda sınav tarihi 6 ile arasında asal. Arkadaşlar 6 ile arasında asal olabilmesi için 2 ve 3 çarpanlarının asal çarpanlarının olmaması gerekiyor. O halde hemen onları da kapatalım bakın. 2 ve 3 asal çarpanları. 2 var, 3 var, hem 2 var. 2 var, 3 var, 2 var. Hem 2 hem 3 var. 2 var, 3 var, 2, 3, 2 var orada da. 2 var, 3 var, 2 var. Hem 2 hem 3 var. Bakın sadece 5 var. Burada 2 var, 3 var, 2 var. Hem 2 hem 3 var. O halde bana kaldı bir pazartesi, bir de perşembe, 25 Mart perşembe ve 1 Mart pazartesi günleri ben sınav yapabilirim okulda. Her iki koşula da uygun tarihlerde sınav yapacağına göre en fazla 2 tercih hakkı var okulun ve Bursa'yı işaretliyoruz. 7. sorumuza geçelim. Aşağıda bir benzin istasyonunun tabelasında LPG fiyatı TL cinsinden ondalık gösterim şeklinde verilmiştir. 10 lira 28 kuruş 1 litre LPG'nin fiyatı. Bu fiyata TL cinsinden aşağıda verilenlerden hangisi kadar zam yapılırsa ondalık gösterimin tam kısmı, işte bakın arkadaşlar burası ve ondalık kısmı işte burası, iki basamaklı sayılar aralarında asal olur demiş. 10 lira 28 kuruşa 1 lira 5 kuruş zam gelirse burası 33 kuruş olur. Burası da 11 kuruş olur. Bakınız 11 ile 33 aralarında asal olamaz. İkisinde de 11 çarpanı var. A seçeneğini eledim. Hemen devam ediyorum. 10 lira 28 kuruşa 1 lira 16 kuruş zam yapılırsa şurası 4, şurası 4, şurası da 11. Bakın yine 11 lira 44 kuruş etti. İkisinde de 11 çarpanı var. Bu da bizim için uygun bir seçenek olmadı. 10 lira 28 kuruşa 1 lira 27 kuruş zam yapılırsa buradan hemen bakıyorum 5, 5, 11, yine 11 asal çarpanı var. 1 lira 39 kuruşa bakalım. 10 lira 28 kuruşa 1 lira 39 kuruş zam yapılırsa 7, 6, 11. Bakınız arkadaşlar 11 çarpanı var. Burada 11 çarpanı yok. Cevabımız Denizli olacak deyip devam ediyoruz. 8. sorumuza geldik. Evde turşu kurmak isteyen Nalan'ın turşu kuracağı şişeler ile kapakları aşağıdaki şekilde numaralandırılmıştır. Bakınız arkadaşlar, kapaklar üzerinde numaralar var, şişeler üzerinde numaralar var. Bir şişenin üzerindeki sayı ile o şişeye ait kapağın üzerindeki sayı aralarında asal olmalıdır. Buna göre Nalan aşağıdaki eşleştirmelerden hangisini yaparsa tüm şişelerin kapakları doğru bir şekilde eşleştirilemez diyor. Burada seçeneklerden gitmek daha kolayıma geldi. Önce seçeneklerden gidelim ama yapmamız gereken ilk şey. Hocam kapak 55, 5 çarpanı var, 11 çarpanı var, 2 çarpanı var, 7 çarpanı var, 3 çarpanı var. Asal çarpanlarını yazıyorum ki ortakları belirlemek çok daha kolay olsun. 5 çarpanı var, 3 çarpanı var, 7 çarpanı var. Hemen 24'e bakıyorum arkadaşlar. 2 çarpanı var, 3 çarpanı var. Yalnızca 3 çarpanı var. 3 çarpanı, hatta şöyle 2'yi başa yazayım. 2 çarpanı var, 3 çarpanı var, 2 çarpanı var, 5 çarpanı var ve 5 çarpanı var. 7 asal çarpanı var. Bütün sayılarımı belirledim. Şimdi tek tek A seçeneğinden başlayarak şıklarımı denemeye başlıyorum. Arkadaşlar bakın 27 ile 14'ü eşleştirdiğimde artık benim seçeneklerimde şu ikisi kalmayacak. Nerede? 14 burada, bu gitti. 27 bu gitti. Şimdi diğerlerini eşleştirebilirsem benim için sorun kalmayacak. Şimdi 5 var, 11 var. Önce bakın 3, 3, 2 tane 3'üm var. 2 tane 5'im var. Dolayısıyla burada kalan 2 tane 3'ümü diğer 2 tane 5 ile eşleştireceğim. Çünkü ben bunu ve bunu şu iki kavanozla eşleştiremem. 3 çarpanları burada mevcut. O halde hemen deniyorum. 9'u 35 ile. Çünkü şu arkadaşı da 21'i de şimdi şöyle yapacaktım ya, 9'u ya bununla ya bununla eşleştirecektim. Geriye kalan 3'te 7 çarpanı var. Bununla eşleştiremem. Dolayısıyla bununla eşleştirmem lazım. 21'i de 20 ile eşleştireceğim. Bu ikisi gitti. Geriye kaldı 5 çarpanı olanlar. Şimdi diğer ikisine bakıyorum. 5 var, 11 var, 2 var, 3 var, 2 var, 3 var. İstediğimle eşleştirebilirim. O halde 55 ile 24'e eşleştireyim. 25 ile de 18'i eşleştireyim. Ve böylelikle bütün eşleştirmeleri tamamlamış oldum. Dolayısıyla A seçeneğinde eşleştirme yapabiliyorum. Eledim. Şimdi diğer seçenek olan Bursa'ya bakalım. 18 ile 25'i bir eleyelim. 25'i eledim. 18'i eledim. Bunları eşleştirdim. Geri kalanını eşleştirip eşleştiremediğime bakıyorum. Şimdi tekrar şuna bakacağım arkadaşlar. Burada 3 çarpanları yine var. 3 olmayan 2 tane çarpan bulmam lazım. Evet, yine bunlarla eşleştireceğim. Yine 9'u 20 ile, hatta 9'u 35 ile aynı şekilde eşleştiriyorum. 9, 35, 21'i de 20 ile eşleştirdim. Şu arkadaşlar 9, 35 ile 21, 20 ile eşleşti. Yani 3 çarpan olanlardan kurtuldum. Geriye şu arkadaşlar kaldı. 5, 11, 2, 7. Bakıyorum. 2, 7'yi şununla eşleştiremeyeceğime göre 14'ü 27 ile eşleştirmek zorundayım. 14'ü 27 ile eşleştirdim. Arkadaşlar artık 55'i de 24 ile eşleştirebilirim. Zaten az önce de 55'i 24 ile eşleştirmiştim. Bunda da eşleştirmelerimi tamamladım. O halde diğer seçeneğimize bakalım. C seçeneği için hemen C seçeneği işaretlerimi gerçekleştiriyorum. C seçeneğinde 20 var, 9 var. O halde 9 ile 20'yi sistem dışında bırakıyorum. Bakınız 9 ile 20'yi sistem dışından çıkardıktan sonra önce 5 olanları bir sistemden eleyeyim. Yani 5 var. Bakınız 5 çarpanı burada var. 55'te var, 25'te var. Burada nerede var? Bakınız 5 çarpanı burada var. Şunları istediğim gibi yerleştirebilirim. Evet, hemen yerleştiriyorum. Hatta şöyle yapsam daha mantıklı. Şu arkadaşı şu arkadaşla eşleştirebiliyorum. Niye? Burada 3 çarpanı var, 3 çarpanı var, 3 çarpanı var. Ama hocam burada 7 çarpanı var. Burada da 7 çarpanı var. O halde ben sistemden bunu çıkardığım anda, yani dikkat edin, 21 ile 20'yi eşleştiremediğim anda ben 35 ile 21'i, 18 ile 27 ile 24 ile 21'i eşleştiremiyorum. Dolayısıyla sistem hata veriyor ve eşleştirme gerçekleştirilemiyor. Cevabım Ceyhan olacak. Testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize başarılar.